Ben burada ek olarak şunu açmak istiyorum. Yani sizce kadınlar bu olan hayatın olağan durumları içerisinde yaşadıkları bir mobbingle karşılaşıyorlar mı finans alanında? Yani bunu şimdi aramızda finans alanında kariyer yapmak isteyen öğrenci arkadaşlarımız var. Sizce böyle bir şey söz konusu mu? Onu sormak istedim.
Vallahi bence bu mobbing konusu bir sektöre bağlı bir şey değil. Bence her sektörde olabilir. Maalesef insanların, yöneticilerin belki liyakatli olmamalarından, belki kişisel özelliklerinden bir sürü değişik açıdan bir araya gelmiş bahtsız birleşimin sonucu olarak mobbing uygulayan kişiler olabiliyor. Benim şahsi fikrim buna tahammül etmemek. Çünkü siz sustukça mobbing yapan kişi daha kendini güçlü hissedip daha da fazlalaştıracak bu mobbingini.
Kadın susmamalı.
Aynen öyle. Kadın susmamalı.
<laughs> Evet, doğru.
Kadın susmamalı. Hiç kimse susmamalı esasında.
Evet, doğru. Çok haklısınız.